Merhaba. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bugün tatlı yapıyoruz. Ablamla beraber. Ne tatlısı yapıyorduk abla?
Manolya, Manolya. Kemal Paşalı.
Manolya'ymış, Kemal Paşalı.
Evet, süt koyuyoruz.
Hmm. Bendeki süt de çok ha.
Yeterli bence.
Çok süt gitmesin. Karantinadayız. Süt de bitti bu arada tabii ki de. Bir adet sütümüz vardı, o da yok artık. <laughs> O ne?
Nişasta.
Hmm.
Biraz nişasta koyuyorum.
Biraz da nişasta koyuyormuşuz. Ben bilmiyorum pek ya böyle tatlı matlı yapmayı, beceriksizim. <laughs> Öğreneceğiz zamanla. Ablam çok beceriklidir bu konularda. Gece gündüz yapıp yapıp yiyor. <laughs> Nişastamızı koyuyoruz. Bence bizim yaptığımız tatlının aynısından yapmayı denemeyin. <laughs> Biz çünkü orantısız bir tatlı yaparız. Kendi kafamıza göre genelde. Bu çok güzel olur. Orantı yoktur bizde. Evet, sırada ne koy? Ver ben karıştırayım onu. Un mu? Bu kadar basit miydi yani? Karıştırmamda bile hayır yok zaten. Un koyuyoruz. Sonra elimle de zor karıştırılıyormuş ya. Arkadaşlar karantinada çok tatlı börek, çörek yapıp yapıp yemeyin. Sonra kilolarınızı veremeyeceksiniz. Ben rejimdeyim, yemiyorum zaten. Sadece bir kaşık yiyorum. O kadar. Ablam çok yiyor. <laughs> Yakında mide ameliyatı geçirecek. <laughs>
Ey ses, çok kızdım sana.
Hay, bu güzel.
Evet, içerisine bir de şeker koyup sonra ateşe alacağız arkadaşlar.
Şeker arabadaydı. Kemal Paşalar kaynıyor. Yemeği hazır.
Olmasına birazcık daha var.
Bence olmuş.
Bazıları olmuş.
Çok olmasın. Bizim Kemaller yemeği hazır. <laughs> Bizim Kemaller.
Paşa, Paşa Kemaller hazır.
Huu. Paşa Kemaller. Kapadokya'da da vardı sanki Kemal Paşa diye bir yer değil mi ya?
Evet, Mustafa Paşa.
Ha, Mustafa Paşa. Arkadaşlar çok güzel bir yer. Gitmenizi tavsiye ederim.
Kapağını, kapağını kapatıp kenara koyuyoruz arkadaşlar dinlensin diye.
Dinlenecekmiş arkadaş. Biz de akşama kadar dinlendik zaten. Boş boş yattık. Evet arkadaşlar, içine bir tane de yumurta koyuyormuşuz.
Cuppadank. Evet, karıştırayım mı?
Karıştır.
Sütün içine yumurta. Hmm, mantıklı. Krep gibi oldu. Krep yapabiliriz bunu.
Şekeri var ama.
Ha, olur, şekerli krep olur. Ne olmuş yani, hep tuzlu mu olacak? Ama o yumurta bölünmedi. Hala ortada geziyor kendi kendi başına. Bakın. Evet, yumurta geliyor.
Hayır, hayır.
Karıştır, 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 karıştır. Şeker koyduk arkadaşlar. Benim arabada kalmış şeker de tüp. Küp müydü? Tüp müydü? <laughs> Küp şeker koyduk. <laughs> Ablamın pembiş pembiş şeyleri de çıkmış. Fırın tutacakları. Ne yapalım? Onu da çıkardı. Ekran görüntüsü bozulmasın diye. Ne yapıyoruz şimdi?
Tadına bakalım bence.
Parmağını sokup bakabilirsin. <laughs> Şimdi ocağa koyduk. Huu. Vuhu. Tabii ablamın ocağı da biraz batık ama idare edin artık. <laughs> Bir de kendimize dondurmalı Kemal Paşa yaptık arkadaşlar. Üstüne çakıl taşları döküyoruz. Dök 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 dök. beş lira beş lira.
Tamamdır.
Manolyamız pişti. <laughs>
Arkadaşlar resmen oynuyor arkadaş ama görünmüyor şu anda. <laughs>
Ya ben öyleyim. Ben çılgın biriyim arkadaşlar.
Şöyle şunlar bardaklarımız ve içerisine şu an iki tane e, vanilin koyacağız arkadaşlar.
Uhu. Bakayım adisinden mi aldın? <laughs>
Adisi demeyelim, ekonomik diyelim.
Ekonomik. Tabii bu aralar ekonomik geçiniyoruz. Hepimiz ücretsiz ayrıldığımız için. <laughs> Sonunda ben de ayrılmış bulunuyorum. İçine mi döküyorsun?
Evet, içerisine, içerisine döküp karıştıracağız.
Bacım. Ee, tabii karıştırmak önemli. Benim sanki kamerada bir allık pulluk var. Heh, düzeldi. Batmış arkadaş. <laughs>
Hayır, ısıdan ısıdan
Ha, Antalya çok sıcak. Aşırı derecede sıcak. Yanıyoruz. Böyle videoyu kapatınca ablam bana laf söyledi. Seni izlerlerse çenenden izlerler diye. Ben konuşmayı seviyorum. <laughs>
karıştırabilirsin.
Öf, yandım anasını satayım. Çok sıcak. Teyzem klimayı bu tarafa da üflesene. Ege. beş lira beş lira satalım biz bunu.
Bu ablam biliyor bu işi arkadaşlar. Ben pek bilmem de. Aferin lan. Güzel karıştırıyorsun. Ben ayran karıştırmayı biliyorum arkadaşlar. <laughs> Evlenince hepsini öğreneceğim. Eşime tatlılar yapacağım. Börekler açacağım. Tabii çalışırken biraz zor ama. E biz bunları niye bunlara koyuyoruz? Fincan fincan kaselerine.
Çünkü üzerine de Kemal Paşa.
Ben sevgilime bunu koyacağım arkadaşlar. O bunu hak ediyor. <laughs>
Şöyle.
He, şimdi ne yapıyoruz?
Bardaklara koyacağız. Şöyle göstereyim.
Hmm. Bu. Bu eskiden nenemin yaptığı şeye benziyor ya. Neydi o? Süt bulamacıydı değil mi? <laughs> Tuzlu süt bulamacı.
Ama bunun içerisinde vanilin var. Yumurta var. Ekstra.
Hmm. Neyse öğrendim say ya. Çok basit bir şeymiş.
Onun içerisinde sadece un, şeker e, ve süt olurdu.
Hayır, şeker olmuyor, tuz oluyor.
Şekerli de yapıyorlar, tuzlu da yapıyorlar o
Saçmalıyorsun. Nenem eskiden kara tencerede yapıyordu böyle şeyde, odun şeyinde. Çok güzeldi arkadaşlar. Ben seviyordum yani. Mekan cennet olsun bu arada. Öldü. Kemal Paşa'yı neresine koyacaksın abla? Dursana.
üstüne.
Hayır, üstüne değil. İçine koyalım, üstüne de dökelim. Bak.
Normalde bunlar ters çevrilecek.
Nasıl yani?
Yani bardaktan çıkıp ters çevrilecekti normalde ama tamam böyle olsun. Üzerinde olsun Kemal Paşa. O zaman altında olması gerekiyordu.
Ya ortasında olsun Kemal Paşa diyorum.
Ortasında mı olsun? Ama
Yani şimdi Kemal Paşa'yı koyalım, üstüne bir tane daha koyalım. Ben benimkininkini öyle yap lütfen. İsmail'inkini öyle yap. Buzluğa koyarım onu ben. Bu arada sevgilimi de hiç unutmam ya. Öyle de iyi niyetliyimdir valla.
ama sıcak şu an daha.
He, sıcak konmuyor mu? Sıcak koyamıyor muyuz?
Yani suyunu bırakabilir mi acaba? Zaten
Hayır tabii ki de tatlı suyunu bırakmaz ki. Saçmalama. Bir bardağa bir Kemal Paşa mı düşüyor? Ben ne anladım lan ben bu işten?
stilimiz değişti. En üstüne koyacaktık normalde.
<laughs> Hayır arkadaşlar, ben içinde istiyorum. Öyle üstünde üstünde.
Bence bu içine girmez.
Tamam o zaman o kadar girdiği kadar olsun bence. Öyle daha şık oldu ve güzel oldu.
Bence.
<laughs> Evet abla, evet devam et. <laughs> O aramızda arkadaşlar. <laughs> Ha bak işte o oldu.
Tamam.
Tut şimdi üstüne bir tane koy.
Bir tane de yan koyalım o zaman. Çünkü biz normalde ben yani en üstüne koyacaktım.
Arkadaşlar bu benim stilim. Bu Ayşegül'ün stili olsun. Tamam şimdi üstüne de koyduk mu? Buzluğa da attık mı? Oldu mu? Manolya mı? Manolya mı? Neydi onun adı?
Kemal Paşa içinde. Manolya tarzı. Kemal Paşa ile Manolya'yı birleştirdik.
Öyle biz değişik şeyler yapmayı seviyoruz. Onun için kilo alıyoruz. Onun için rejime gidiyoruz. Genelde ben hep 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 rejime girerim. <laughs> Hayatımın bir altı ay rejimle geçiyor. altı ayda yemekle geçiyor. Siz de öyle yapabilirsiniz. Yemek yemeyi seviyorum.
Devam et, devam et. Oluyor. Evet. Şimdi şu benim
Bak şundan bahsediyordum işte. Şekerin içerisindeki sudan bahsediyordum.
olabilir. Ne olacak ki öyle olsa?
Bir şey olmaz.
Tamam, buzluğa atınca donacak zaten. Ben buzluğa atacağım.
Bunu da içine bastıralım bari.
Bastır tabii, İsmail'inki güzel olsun. Penguen sevgiliminki. O yemese de olur. Taş yesin.
O dediği kim oluyor bu arada?
O dediğim İsmail oluyor arkadaşlar. Benimki oluyor. <laughs> Ablamla eniştem gülüyorlar şu an bana. Yapacak bir şey yok yani, biz öyle anlaşıyoruz. Abla ne yapıyorsun ya?
Suyunu çıkartıyorum.
He. E suyunu da içine tencereye dökebilirdin. Niye bulaşık yerine atıyorsun yani? Allah Allah. Sanki biz şeyiz ha. Bir Hülya Avşar, bir Sibel Can değiliz yani. Onlar gerçi bunları yemiyorlardır da. Evet arkadaşlar, benim sevgiliminki oldu bile. Ben yemiyorum normal şartlarda. Zaten yemiyorum da. Sevgiliminkini buzluğa atalım. Ha, üstüne şey koyalım. Bonibon şeker.
Şu an sıcak sıcak.
Buzluğa atacağız ya kızım.
Dekor amaçlı koyalım.
Dekor mu yapıyoruz? Enişte şarjım bitiyor. Fişi yetiştir.
<laughs> Yok yok tamam zaten.
<laughs> Ay bitiyor mu? <laughs> Pardon. Kekin kafası uçtu. Ay arkadaşlar, ablam bu arada dekoru süper yapar. Görüyorsunuz.
Dekor demek istedi galiba.
Dekor. Dekor muydu? Ne o?
<laughs> Rekor.
Her neyse. Rekor, süsleme, dekor. Manyak şeyler yapar. Kalp yap, kalp.
Üzgünüm artık.
Ne anlar o zaten kalpten ya. Boş ver. Bakın. Ay çok tatlı oldu. Yemeğe çok hazır.
Çikolata yapalım mı üzerine?
Çikolata. İsmail çikolata sevmiyor ama neli çikolata yapıyorsun?
İyi tamam böyle olsun o zaman.
Hmm. Her yerine dağıtmadık bu.
Ee, Hindistan cevizi.
Aa, Hindistan cevizi, evet, o yer işte.
İyi var mı bakalım?
Hindistan cevizi vardı, almıştım iki tane. Kullanmadıysan. Yani iki paket almıştım havalimanına bir şeyler yapmak için. Ay yoruldum arkadaşlar. Ellerim falan yoruldu.
Yok.
Yok mu? Olsa zaten şaşardım. <laughs> Genelde bizim evde her şey eksik çıkar. Çünkü sürekli bir şeyler yapıyoruz. Bitti mi şimdi bu?
Evet o bitti.
Tamam, İsmail'inkini buzluğa at da. Onu da üstüne koy. Evet arkadaşlar, tatlımız hazır bulunuyor. Bir saat sonra yiyebiliriz. Buzluğa koyacağız. Donacak, donacak, donacak. Dondurma gibi yiyeceğiz. Tabii ben çok yiyemeyeceğim rejimde olduğum için. Onlara da koyuyoruz. Çakıl taşı.
Çok şık oldu ha. Afilli afilli. Bitti mi abla? Videoyu kapatıyorum artık.
Bitiyor.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı değil mi o? <laughs> Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Çileğimiz de bitti galiba bu kadar. Hepinize iyi akşamlar. Bye bye.